Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda dünyanın farklı köşelerinde hayata geçirilen, göz kamaştırıcı ve sınırları zorlayan en büyük mega projeleri inceleyeceğiz. Bu dev yapılar, kapsamlı mühendislik, yenilikçi tasarım ve büyük cesaretin birleşimiyle çağımızın en etkileyici başarılarından bazılarını temsil ediyor. Peki bu projeler nasıl hayata geçiriliyor? Onların arkasındaki hikayeler, zorluklar ve başarılar neler? Gelin bu etkileyici yolculuğa birlikte çıkalım. The Line. İlk kez 2021 yılında Suudi Veliaht Prensi Muhammed Bin Salman tarafından duyurulan The Line, Suudi Arabistan'ın bugüne kadarki en iddialı mega projesidir. Kızıldeniz'den doğudaki Tebük şehrine kadar yaklaşık 100 kilometrelik bir alanı kaplayacak olan The Line'ın kendi kendine kaynak sağlayabilen bir şehir olması planlanmıştır. Kentin planı birbirine paralel uzanan 500 metre yüksekliğinde iki binadan oluşuyor. Bu projedeki amaç, ihtiyaç duyulan her şeyin yürüme mesafesinde olduğu, araba ya da yol bulunmayan, dolayısıyla da sıfır emisyon üreten bir şehir yaratmaktı. Elbette böyle bir proje pek çok tepkiyi de beraberinde getirdi. Özellikle de Ekim 2022'de yapılan kazı çalışmalarının drone görüntüleri ortaya çıktıktan sonra. Ancak o zamandan beri inşaat alanındaki ilerleme hakkında hiçbir şey bildirilmedi. Peki günümüzde burası nasıl görünüyor? Son zamanlarda sızdırılan bilgilere göre geçtiğimiz yıl içerisinde şehirde pek çok çalışma yapılmış. Ayrıca projenin genel müdürüyle yapılan özel bir röportajda hayati önem taşıyan altyapı inşaatının %20'sinin kısa zaman içerisinde tamamlanacağı bildirilmiş. Aslında bu gelişmelerin tümü uydu görüntülerinde de görülebiliyor. Google Maps üzerinden bölgeye baktığınızda temelleri baştan sona kadar takip edebiliyorsunuz. Öte yandan Hidden Marina olarak bilinen kıyı kesimindeki kazı çalışmaları da hızla devam ediyor. Projenin bu bölümü tamamlandığında dünyanın en büyük marinası olacak. Alanın dünyanın en büyük yolcu gemisi Wonder of the Seas'in iki katı büyüklüğünde bir gemiye ev sahipliği yapabilecek kapasitede olacağı söyleniyor. Hatta şu anda bile marinadaki çalışmalar dünyanın en büyük kazı projeleri olarak değerlendiriliyor. İnşaata yer açmak için her hafta toplam 1 milyon metreküp kadar toprak kazılıyor. Bir diğer yandan geçen yıl The Line'ın Modül 43 olarak bilinen bölümüne 4500'den fazla kazık yerleştirilmişti. Yapının temeli içinse günlük 60'tan fazla kazık yerleştirildiği bildirildi. Ancak önümüzdeki birkaç ay içinde inşaatın hızlanması planlandığı için bu rakamın daha da artması bekleniyor. Dahası şehrin The Spine olarak bilinen özel yeraltı raylı sistemi de bazı büyük değişikliklere uğramış. Öyle ki Haziran 2023 itibarıyla sistemin genel kapsamı önemli ölçüde daraltılmış. Örneğin yeraltı tünellerinin toplam uzunluğunun 30 kilometreden fazla kısaltıldığı görülüyor. Ayrıca toplam istasyon sayısı da 48'den 9'a düşürülmüş.
Peki bütün bu ilerlemeler devam ederken Suudi Arabistan projeyi tam olarak nasıl finanse ediyor? Ya da şehrin inşasına başka hangi şirketler dahil? Öncelikle The Line, NEOM'un geri kalanı gibi doğrudan kamu yatırım fonu tarafından finanse edilir. Bu fon, Suudi Arabistan'ın Veliaht Prens tarafından kontrol edilen servet fonudur. 700 milyar dolarlık bu meblağ ilerlemenin arkasındaki temel itici güç olmaya devam ediyor. Diğer şirketlerle yapılan mevcut sözleşmeler ise esas olarak kazı ve temel işlerini kapsıyor. Bu şirketler arasında İngiltere'den Keller Grubu, Almanya'dan Bauer ve Fransa'dan Bachy Soletanche gibi önemli isimler yer alıyor. Bu arada marinada yapılmakta olan mevcut işlemlerden Çin'e ait inşaat şirketi Power China sorumlu. Son olarak İtalyan müteahhit WeBuild ve Suudi Saşko yakın zamanda The Line'ı Oxagon'a bağlayacak yüksek hızlı demiryolu hattının inşası için sözleşme imzaladı. Ancak son dönemdeki tüm büyük ilerlemelere rağmen hala şehirle ilgili pek çok eleştiri var. Birincisi, projenin sürdürülebilirlik vaadindeki ironiyle ilgili. New South Wales Üniversitesi'nden bir uzman, tüm şehrin inşaatının toplam 1,8 gigaton kadar karbon ayak izine sahip olacağını tahmin ediyor. Bunu daha iyi anlamanız için bu rakamın tek başına tüm Birleşik Krallığın yıllık emisyonlarının 4 katından fazlasına eşdeğer olduğunu belirtelim. Ayrıca insan hakları konusunda da ciddi kaygılar var. Pek çok uzman, inşaat alanında yaşayan insanların proje sebebiyle köylerini terk etmek zorunda kaldıklarını söylüyor. Bu tür olaylar fon toplama konusunda projeyi geriye çekebilir. Ancak neler olacağını ilerleyen yıllarda hep birlikte göreceğiz. Trojena. Trojena, uçsuz bucaksız dağlık bir çölün ortasına yapılacak olan lüks bir açık hava kayak merkezi projesidir. Ölçek ve absürtlük açısından Neom'daki diğer projelerle benzer olmasına rağmen onu diğerlerinden ayıran bir şey vardır. Şöyle ki Suudi Arabistan'ın bu projeyi sadece 6 yıl içinde tamamlaması gerekiyor. Ve bunun nedeni yalnızca 2029'da yapılacak olan Asya Kış Oyunları. Geçtiğimiz yıl yapılan teklifin ardından krallık bu prestijli etkinliğe ev sahipliği yapma hakkını kazandı. Ardından 2022 yılında Veliaht Prens projeyi resmi olarak duyurdu. Kızıldeniz kıyısına yaklaşık 50 kilometre uzaklıkta bulunan Trojena, ülkenin en yüksek sıra dağlarından birinde yer almaktadır. Projenin kamuoyuna ilk duyurulmasından bu yana inşaata yönelik istikrarlı bir ilerleme kaydedilmiştir. Aslında geçtiğimiz yıl boyunca Trojena'da yapılan çalışmaların çoğu yolu açmak için yapılan kazıları içeriyordu. Öyle ki insan yapımı dev bir göl oluşturmak için sahadan toplam 1,6 milyon metreküp malzeme kazıldı. Ayrıca The Vault olarak bilinen alandaki ilerleme de oldukça iyi durumda.
Projenin genel müdürüne göre güncel olarak dağlardan 1 milyon metreküpten fazla malzeme çıkarılmış durumda ve gelecekteki kayak köyünün temel çalışmaları da hızla devam ediyor. Öte yandan dünyanın en büyük lüks konaklama ve yaşam tarzı markalarından biri olan Ennismore, Kasım 2022'de Trojena ile bir ortaklık imzaladı. Şirket, proje doğrultusunda kurulacak yeni kayak köyünde iki lüks otel yapmayı hedefliyor. Dahası uluslararası otel işletmecisi Minor Hotels de köyde 5 yıldızlı tatil yerleri açma planları olduğunu açıkladı. Bugünkü haliyle inşaat süreci oldukça iyi bir şekilde devam ediyor gibi görünüyor. Ancak belirlenen tarihe yönelik cevaplanmamış hala birçok soru var. Örneğin Trojena'ya yapılan en büyük eleştirilerden biri böyle bir ortamda kışlık destinasyonunun sürdürülebilmesinin mümkün olmamasıdır. Şöyle ki dağlarda sıcaklık donma noktasının altına ulaşsa da kar yağışı nadir görülüyor. İşleyen bir kayak merkezi içinse yeterli kara sahip olmak gerekir ve bu amaçla, yani projenin çalışabilmesi için çok fazla su ve elektrik gerektiren yapay kar makinelerine ihtiyaç olacaktır. Bütün bunlar da Kızıldeniz'den gelen deniz suyunun bu amaçla kullanılacağı gerçeğini gözler önüne seriyor. Ayrıca tüm bu su sadece uzak mesafelere ve yüksek yerlere taşınmakla kalmayacak, aynı zamanda onu tuzdan arındırmak da gerekecek. El Maktum Havalimanı. Dubai son 20 yılda küresel bir metropol ve Orta Doğu'nun iş merkezi haline gelmiştir. Öyle ki dünyanın her yerinden giderek daha fazla insan bu şehre seyahat ediyor. Bu kadar çok sayıda yolcuyu yönetmek içinse Dubai'ye ikinci bir büyük havalimanı gerekiyor. Dolayısıyla şu ana kadar yılda yalnızca yaklaşık 1,5 milyon yolcuya hizmet veren El Maktum Havalimanı'nın değerlendirilmesine karar verildi. Şöyle ki bu proje bittiğinde yeni havalimanı hem fiziksel boyut hem de yolcu kapasitesi açısından dünyanın en büyük havalimanı olarak zirveye yerleşecek. Ayrıca proje maliyetinin de 33 milyar doları bulması bekleniyor. Bu dönüşümün ne kadar büyük olduğunu daha iyi anlamak için bu görüntülere bir bakın. Havalimanının bugüne kadarki en yoğun yılı yaklaşık 1,6 milyon yolcuya hizmet verdiği 2019 yılıydı. Ancak planlanan 3 genişletme aşaması tamamlandığında kapasite 150 kat daha fazla olacak. Bu da onu Dubai Uluslararası Havalimanı'ndan, hatta dünyadaki herhangi bir havaalanından çok daha büyük bir hale getirecek. İnşaat 3 aşamaya bölünecek ve 4 ek pist, 2 yeni terminal, 4 lobi ve yıllık 16 milyon ton yükü taşıyacak kadar büyük bir kargo tesisi içerecek. Ayrıca havalimanını daha erişilebilir bir hale getirmek için 40 kilometrelik yol ve metro ağı da inşa edilecek. Projenin ilk aşamasının sonunda yıllık yolcu kapasitesinin 130 milyona çıkması öngörülüyor ve bazı raporlara göre bu aşama 2030 yılında tamamlanmış olacak. Ancak bugüne kadar yalnızca evrak işleri tamamlandığı için bu süre uzayabilir. Bir diğer yandan 3. aşamanın 2050 yılına kadar tamamlanması bekleniyor. Bu aşamanın sonunda havalimanı 255 milyon yolcuya ev sahipliği yapabilecek. Bu şu anda dünyanın en büyük havalimanı olan Atlanta Havalimanı'nın 2 katından daha büyük olacağı anlamına geliyor.
Peki Dubai neden bu kadar büyük bir havaalanı inşa ediyor? Yani sonuçta her şey planlandığı gibi giderse havalimanı yıllık 350 milyondan fazla yolcuya, yani ABD'nin toplam nüfusundan daha fazla insana hizmet verebilecek. Bu dönüşümün sebebi Dubai'nin hızlı bir şekilde bir mega kent haline gelmesidir diyebiliriz. Öyle ki yeni bir havalimanı Dubai'nin gelecekte karşılaşacağı büyük kapasite sorunlarını çözebilir. Ancak burada başka bir faktör daha var. Dubai'nin komşusu Suudi Arabistan'daki hızlı dönüşüm. Bu değişimin bir parçası olarak Suudi Arabistan, Riyad'daki Kral Salman Uluslararası Havaalanı için büyük bir proje başlattı. Ve proje kapsamında yapılacak yeni havalimanı, Dubai'nin mevcut ana havalimanını geride bırakarak Orta Doğu'nun en büyük havalimanı olacaktı. Dolayısıyla El Maktum'un genişlemesi, Dubai'nin bu unvanını ve Orta Doğu'nun iş merkezi statüsünü korumasına yardımcı olacaktır. Kaşagan Petrol Sahası. Petrol hala dünyanın en çok aranan emtialarından biridir. Bu nedenle devletler ve özel şirketler yeni petrol sahaları bulmak için her yıl milyarlarca dolar harcarlar. 2000 yılında ise Hazar Denizi'nde yürütülen bir arama programı dünyanın en büyük petrol rezervlerinden birinin keşfedilmesine yol açtı. Kazakistan kıyılarının 80 kilometre açıklarında yer alan Kaşagan petrol sahası tüm dünyaya 5 ay yetecek enerji kapasitesine sahip 13 varillik geri kazanılabilir petrol barındırıyordu. Başlangıçta bu projenin 10 milyar dolara mal olacağı tahmin ediliyordu. Ancak Kaşagan'ın inşasının çok daha zorlu olduğu ortaya çıktı. Şöyle ki petrol, Hazar Denizi yüzeyinin 4,5 kilometre altında yer alıyordu ve buradaki sıcaklıklar da -20 derecenin altındaydı. Dolayısıyla alan aylar boyunca birkaç metre kalınlığında bir buz tabakasının altında kalıyordu. Yani bu aşırı hava koşulları ve buz nedeniyle geleneksel açık deniz sondaj teknolojileri kullanılamaz bir hale gelmişti. Buzla doğrudan teması önlemek ve sondaj ekipmanı için sağlam bir temel sağlamak amacıyla Hazar Denizi üzerine 5 yapay ada inşa edildi. Adalarda 5000'den fazla işçi ikamet etti ve bu işçiler boru hatlarını monte etmek için dondurucu soğuklarda çalıştılar. Bu boru hatlarının ise ham petrolü kuyulardan karadaki işleme tesislerine taşıması planlandı. 10 yıl süren inşaatın ve orijinal bütçenin 4 katını aşan maliyetlerin ardından Kaşagan petrol sahası nihayet Eylül 2013'te petrol üretmeye hazırdı. Ancak sadece birkaç hafta sonra büyük bir sorunla karşılaşıldı. Ana boru hattı büyük basınca dayanamamıştı ve sızıntıya neden olmuştu. Bu da tüm projenin durdurulmasına ve maliyetlerin artmasına neden oldu. Uzmanlar 50 milyar dolarlık yatırımın devlet destekli iki şirketin ve petrol sektörünün en büyük 4 devinin nasıl olup da bir damla bile petrol üretemediğini anlayamadılar. Ancak aslında bu pek de nadir görülen bir olay değildi. Petrol projelerinin devasa ölçeği nedeniyle gecikmeler ve maliyet aşımları oldukça yaygın görülen durumlardır. Chevron'dan yapılan bir tahmin, 2007 ila 2010 yılları arasında petrol sektöründeki mega projelerin yalnızca %8'inin zamanında ve tahmini bütçeye yakın bir şekilde tamamlandığını ortaya çıkardı.
Ana boru hattındaki fiyaskonun ardından Kaşagan'daki inşaatsa devam etti ve 3 yıl sonra ticari üretim nihayet başlatıldı. Bugün sahada günde 400 bin varil petrol üretiliyor. Sonuç olarak Kaşagan petrol sahasının büyük maliyete sahip karmaşık bir proje olduğunu söyleyebiliriz. Chuo Shinkansen. Son mega projemiz için mimarisi, gelenekleri, el sanatları ve verimliliğiyle ünlü bir ülke olan Japonya'ya gidiyoruz. Doğan güneşin ülkesi olarak adlandırılan ülke yıllık 32 milyona yakın turist alıyor. Bu turistlerden ülkenin modern hayatıyla ilgili bilgi almak istediğinizde spesifik bir Japon teknolojisinden etkilendiklerini duyabilirsiniz. Shinkansen ya da Türkçesiyle hızlı tren. Bu altyapı projesi Japon verimliliği hakkında çok şey anlatıyor. Trenler saatte 320 kilometreye varan hızlara ulaşıyorlar ve bu da ulaşıma büyük katkı sağlıyor. 60 yıllık aktifliği boyunca bu sistem nadir gecikmelerle varlığını sürdürdü ve Shinkansen'de kaza nedeniyle tek bir yaralanma bile yaşanmadı. Günümüzde ise Japonya, teknoloji ve hız sınırlarını zorlayacak yeni bir proje üzerinde çalışıyor. Yeni hat, trenlerin saatte 500 kilometrenin üzerinde hızlara ulaşmasını sağlayacak ve Tokyo ve Osaka'yı yalnızca 67 dakikada birbirine bağlayacak. Bu hızlara ulaşmak için Japonya, mıknatısların yardımıyla rayların biraz üzerinde asılı kalan maglev trenlerinden yararlanıyor. Chuo Shinkansen'in inşaatı 2014 yılında resmi olarak başlatıldı ve iki aşama üzerinden geliştirilmesi planlandı. Birinci aşamada 2027 yılına kadar Tokyo'yu Nagoya'ya bağlayacak bir hat oluşturulacaktı. Ancak rotanın büyük bir kısmı tünellerden geçeceği için bu 344 kilometrelik hat çok büyük bir girişim olarak görülüyor. İkinci aşama ise Osaka'yı bu yeni hatta bağlayacak ve çalışmaların 2037'de tamamlanması öngörülüyor. Öte yandan Japonya'nın bu iddialı planı karşılayıp karşılayamayacağı henüz bilinmiyor. Peki bu mega projelerden en etkileyici olanı sizce hangisiydi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.